Global Yayıncılık'tan üç senedir eserler alıyorum. Global Yayıncılık'tan çok memnunum. Zaten sürekli onlarla irtibat halindeyim. Yurt dışında olmama rağmen şu ana kadar Global Yayıncılık'ta hiçbir sorun yaşamadım. Telefon ettikten üç gün sonra eserler elimde oluyor. Allah hepsinden sonsuz razı olsun. Global Yayıncılığı ziyaret etme imkanım da oldu. Serkan Yumru kardeşimiz ve diğer hizmet eden kardeşlerimizle tanışmak nasip oldu. Maşallah hepsi sadece Allah rızası için hizmet etmeye çalışan çok muhterem insanlar. Global Yayıncılık hiçbir kar amacı gütmeyen, sadece Allah rızası için Sayın Adnan Oktar hocamızın kitaplarını basıp bütün dünyaya dağıtmaya çalışan çok muhterem bir kurumdur. Hepsinden Allah sonsuz razı olsun.